Kriz anında hatırlanan adam. Fabrikada unutulmuşsun. Kimse seni ne arıyor ne soruyor. Ama bir gün ambulans sesi gibi yankılanıyor ortalıkta. Uzmanı çağırın. Her yerden aynı ses yükseliyor. İşveren panikte. Ne yapacağız şimdi? Kaza mahalline doğru koşuyorsun. Karşında makinaya elini sokmuş bir çalışan. Donup kalıyorsun. İçinden yahu nasıl yaptın bunu? Görmedin mi koca makineyi der gibi bakıyorsun. İşverenden klasik replik. Bu adamı nasıl çalıştırdık biz? Bu kadar da sorumsuzluk olmaz. Etrafta tam bir kaos. Biri diyor abi çok fena. Öbürü panikte. Abi arabaya mı atalım? İşveren hesap peşinde. Hangi hastaneye götürsem daha ucuza çıkarım? Bizim anlaşma var mıydı acaba? Derin bir nefes alıyorsun. Etrafında ne yapacağını bilmeyen bir sürü insan topluluğu. Ama gözler sende. Daha dün seni tanımazdan gelenler şimdi sıraya geçmiş. Abi ne yapacağız? İşte tam bu anlar için buradayız. Kriz anında sakin kalmak, süreci doğru yönetmek, yasal sorumlulukları bilmek gerek. Biz de bu kanalda senin gibi iş sağlığı ve güvenliği profesyonellerine yol gösterecek içerikler paylaşıyoruz. Bazen komik, bazen öğretici ama her zaman gerçek. Abone olmayı, beğenmeyi ve takipte kalmayı lütfen unutmayın. İş kazası sonrası iş güvenliği uzmanının davranışı. Bir iş kazası meydana geldiğinde iş güvenliği uzmanının doğru ve soğukkanlı adımlar atması hem yasal süreçlerinin sağlıklı ilerlemesi hem de çalışan güvenliğinin temini açısından büyük önem taşır. Bu doğrultuda sizlerle deneyimlere dayanan bazı önemli noktaları paylaşarak bu tür durumlarda nasıl hareket edilmesi gerektiğine dair rehberlik sunmak istiyoruz. Hazırsanız başlayalım. Kaza bilgisi geldiğinde ilk adım. Kazanın meydana geldiği size bildirildiğinde eğer iş yerindeyseniz vakit kaybetmeden olay yerine intikal edin. Olay yerine vardığınızda öncelikle kazazedenin durumunu sakin bir şekilde değerlendirin. Bu esnada ortamda çok fazla yönlendirme ve panik olabilir. Hemen kaldırın.
Arabayı getirin, ambulans çağırın gibi sesler yükselebilir. Siz bu karmaşa içinde sakinliğinizi koruyarak süreci doğru yönetmelisiniz. Tıbbi müdahale süreci. Kazazedenin durumu hafifse şirket aracı ile hastaneye sevki mümkün olabilir. Ancak durumu ağırsa mutlaka yüz on iki acil servis çağrılmalıdır. Uzuv kopması gibi ciddi durumlarda kopan parçaların uygun şekilde hastaneye ulaştırılması için gerekli prosedürler uygulanmalıdır. Bu nedenle önceden çevredeki hastanelerin yetkinlik düzeylerinin araştırılmış olması kritik öneme sahiptir. Örneğin uzuv kopmalı kazalarda mikro cerrahi yapabilecek hastaneler önceden belirlenmiş olmalıdır. Kazazedenin yanında refakatçi olarak tercihen tecrübeli, olay yönetimi konusunda pratik bir personel görevlendirilmelidir. Kaza yerinin incelenmesi ve korunması. Kazazede sağlık kuruluşuna sevk edildikten sonra kaza yeri derhal incelenmeli ve alanın güvenliği sağlanmalıdır. Kaza alanına yetkisiz kişilerin girmesi engellenmeli, emniyet şeridi çekilerek delillerin korunması sağlanmalıdır. Eğer çevrede ikinci bir kazaya yol açabilecek unsurlar varsa bu tehlikeler ortadan kaldırılmalı veya güvenli hale getirilmelidir. Bu aşamada kaza anının birebir korunması çok önemlidir. Görgü tanıkları ile sıcağı sıcağına görüşmeler yapılarak ilk elden ifadeler alınmalı, olayın detayları not edilmelidir. Kamera kayıtları varsa hemen incelenmeli, tanık ifadeleri ile karşılaştırılarak tutarlılığı kontrol edilmelidir. Emniyet ve hukuki süreçler. Her kazada emniyet güçleri gelmeyebilir. Ancak ambulans ile sevk yapılan vakalarda polis gelme olasılığı yüksektir. Kamera görüntüleri ile ilk ifadeler mümkünse emniyet yetkilileri ile paylaşılmalıdır. Emniyet ifadesi istenmesi durumunda olay anında yaşanan panik nedeniyle bilinmeyen ya da doğruluğu teyit edilmemiş bilgileri ifade etmemek gerekir. Örneğin olay yerinde net bilgi almadan elektrik çarptı galiba gibi tahmin içeren cümleleri kullanmak soruşturmanın yanlış yönde ilerlemesine sebep olabilir. Bunun yerine doğru ifade şöyle olmalıdır. Örnek ifade metnimiz. Olay anını görmedim. Ancak kamera kayıtlarından izlediğim kadarıyla çalışan yüksekten düşmüş gibi görünmektedir. Düşme nedeni hakkında net bir bilgim yoktur. İlgili personelimiz iş güvenliği eğitimi almış, kuralları bilen bir kişidir. Ben de iş güvenliği uzmanı olarak altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu ve ilgili mevzuat çerçevesinde görevimi rehberlik ve danışmanlık sorumluluğu ile yerine getirmekteyim.
İfade süreci sonrası ve hukuki aşamalar. İş kazası sonrasında emniyette ifade verdikten sonraki süreç, kazazedenin sağlık durumu ve varsa şikayeti doğrultusunda şekillenmektedir. Eğer kazazedenin hayati tehlikesi söz konusuysa emniyet süreciniz daha uzun sürebilir. Basit yaralanmalı kazalarda ise şikayet bulunmaması durumunda dosya genellikle takipsizlik kararı ile sonuçlanabilir. Ancak unutulmamalıdır ki ciddi yaralanma ya da ölümle sonuçlanan kazalarda kazazede ya da yakınlarının şikayeti olmasa dahi savcılık kamu adına reysen soruşturma başlatır ve dava süreci yürütülür. Bu noktada ceza davası ile birlikte ayrıca tazminat taleplerini içeren hukuk davaları da gündeme gelebilir. Elbette bu aşamalar avukatların uzmanlık alanına giren konulardır ve profesyonel hukuki destek alınması önemlidir. Şikayet konusuna dair önemli bir not. İş kazası sonrası kazazede ve yakınları yaşanan olayın şokuyla birlikte işverenden ve yetkililerden hem maddi hem de manevi destek ve ilgi bekleyebilirler. Bu tamamen insani bir durumdur. Ne yazık ki bazı işverenler bu noktada ne yapacağını bilememekte ya da ben ne yapayım, dikkat etseymiş gibi mesafeli tutumlar sergileyebilmektedir.
Parça oluyor. yirmi iki gün yoğun bakımda yatıyor.
Taştan'ın ailesi işverenlerin ne hastane sürecinde ne de ölümünden sonra kendileriyle ilgilenmediklerini iddia ediyor.
Biz canımızı kaybetmişiz. Hiçbir şekilde maddi olarak bir şey düşünmüyoruz ama ama hiçbir şekilde maddi manevi hiçbir şekilde bizim yanımızda olmadılar.
Bu tür ilgisizlikler olayın yargıya taşınmasına zemin hazırlamakta ve süreci daha da çıkmaza sürükleyebilmektedir. Oysa bu gibi durumlarda en doğru yaklaşım sakin, yapıcı ve empati içeren bir tutum sergilemektir. Gereken ilginin ve desteğin gösterilmesi hem insani açıdan doğru olanı yapmak hem de sürecin karşılıklı anlayışla daha kısa sürede ve daha az zarar ile tamamlanması açısından büyük önem taşımaktadır. Bu şekilde şikayet oluşma ihtimali azalabilir ve uzun dava süreçlerinin önüne geçilebilir. Kaza bildirimi ve tutanak oluşturma süreci. Bir iş kazası meydana geldikten sonra yasal yükümlülükler kapsamında kazanın en geç üç iş günü içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirilmesi gerekmektedir. Bu bildirim tıpkı emniyette verilen ifade gibi olabildiğince sade ve yoruma kapalı şekilde yapılmalıdır. Örnek verecek olursak kazazede on iki bir iki bin yirmi beş tarihinde saat on dört otuz dörtte üretim montaj hattında elini sıkıştırmıştır. Derhal sağlık kuruluşuna sevki yapılmıştır. Bildirim sürecinden önce veya en geç hemen sonrasında kazaya ilişkin tüm belgeleri içerecek şekilde bir klasör oluşturulması büyük önem taşır. Bu klasörde bulunması gereken temel belgeler şunlardır. Kazazedenin özlük dosyası, işe giriş bildirgesi, iş sözleşmesi, kimlik fotokopisi ve benzeri. Genel ve özel iş sağlığı güvenliği eğitim kayıtları. Varsa alınmış mesleki yeterlilik ve özel eğitim belgeleri. Kaza bildirim formu, olay yeri inceleme ve ifade tutanakları, görgü tanıklarının beyanları, olay anına ilişkin fotoğraflar ve kamera kayıtları, kullanılan makine ve ekipmana ait periyodik kontrol raporları, ilgili makinenin bakım onarım kayıtları. Bu klasör hem iş müfettişlerince hem de adli makamlarca talep edilebileceği için toparlanıp eksiksiz bir şekilde düzenlenmelidir. Aynı zamanda bu uygulama sürecin şeffaf ve kontrollü yönetilmesinde önemli katkı sağlamaktadır. İş kazası sonrası mahkeme süreci ve olası davalar. İş kazası meydana geldikten sonra sürecin yasal boyutu kazanın ağırlığına, kazazedenin sağlık durumuna ve varsa kusur oranlarına bağlı olarak şekillenir. Mahkeme süreci hem ceza hukuku hem de özel hukuk yani tazminat yönüyle yürüyebilir. Ceza davası, kamu davası. Ciddi yaralanma veya ölümle sonuçlanan kazalarda kazazedenin veya ailesinin şikayeti olmasa dahi savcılık reysen soruşturma başlatır. Bu süreçte işveren, iş güvenliği uzmanı, işyeri hekimi, ilgili yöneticiler ve bazı durumlarda çalışanlar hakkında taksirle yaralama veya taksirle ölüme sebebiyet verme suçlaması ile dava açılabilir. Yetkili mahkeme Asliye Ceza Mahkemesi'dir. İşlenen suç ise taksirle yaralama veya taksirle ölüme neden olma olarak değerlendirilebilir. Cezai sonuçlara baktığımız zaman para cezası, hapis cezası, hükmün açıklanmasının geriye bırakılması uygulanabilir. Ya da vefat halinde yakınları tarafından işverene karşı maddi ve manevi tazminat davaları açılabilir. Maddi tazminat davası. Kazadan dolayı kazazedenin çalışamaz hale gelmesi, geçici veya sürekli iş görememezlik durumunda ya da vefat etmesi durumunda kendisi veya yakınları gelir kaybı ve masraflar için tazminat talebinde bulunabilir. Manevi tazminat davası. Kazanın yarattığı acı, elem ve ıstırap nedeniyle kazazede veya yakınları tarafından manevi tazminat talep edilebilir. Bu konuda hukuk mahkemeleri yetkilidir. Asliye Hukuk Mahkemesi yer almaktadır. Zaman aşımı süresi genellikle on yıl. Ancak ceza davası ile bağlantılı ise ceza davası süresi kadar uzayabilir. İdari yaptırımlar ve S G K süreci. S G K kusur tespiti ve rücu davası. S G K kazayı iş kazası olarak tescil eder ve geçici iş görememezlik ödemesi, sürekli iş göremezlik geliri veya ölüm geliri gibi yardımlar sağlar. Ancak kazada işverenin ihmali tespit edilirse yaptığı ödemeleri işverene rücu edebilir. İş müfettişi raporları ve idari para cezaları. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı müfettişleri iş kazasını inceledikten sonra eksiklik veya ihmal tespiti ederse işverene veya iş güvenliği profesyonellerine idari para cezası uygulayabilir.